Bu dersimizde tek ve çift trigonometrik fonksiyonları inceleyeceğiz. F bir fonksiyon olmak üzere f eksi x eksi fx şartını sağlıyorsa bu fonksiyona tek fonksiyon denir. Yani f içindeki eksi x'i dışarı alıyorsa bu fonksiyon tek fonksiyondur ve tek fonksiyonun grafikleri orijine göre simetriktir. F eksi x eşittir fx şartını sağlayan fonksiyonlara biz çift fonksiyonlar diyoruz. Burada fx eksiği yutar ve pozitif olur. Çift fonksiyonların grafikleri de OY eksenine göre simetriktir. Kosinüs ve sekant fonksiyonları birer çift fonksiyondur. Bunun dışında sinüs, tanjant, kotanjant, kosekant fonksiyonları ise tek fonksiyonlardır. Kosinüs ve sekant fonksiyonları çift fonksiyon oldukları için fonksiyon grafikleri OY eksenine göre simetriktir. Sinüs, tanjant, kotanjant ve kosekant fonksiyonları tek fonksiyon oldukları için fonksiyon grafikleri de orijine göre simetrik olur. Kosinüs eksi alfa çift fonksiyon olduğu için pozitif yapar, kos alfa olur. Sekant eksi alfa yine sekant çift fonksiyon olduğu için pozitif yapar, sekant alfa olur. Sinüs tek fonksiyon olduğu için içindeki eksiği önüne alır. Tanjant yine tek fonksiyon ve içerideki eksiği başına alacak. Kotanjant tek fonksiyon, içerideki eksiği önüne alır. Kosekant tek fonksiyon olduğu için içindeki eksiği yine önüne alacak diyoruz. Kosinüs eksi pi bölü 6 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Kosinüs çift fonksiyon olduğu için buradaki eksiği yutar ve pozitif olur. Biz bunu kosinüs pi bölü 6 şeklinde yazabiliriz. Radyan cinsinden verilen bu açıyı dereceye çevirirsem kosinüs 180 bölü 6'dan açımız kosinüs 30 derece olur. Kosinüs 30 derecede kök 3 bölü 2'ye eşittir ve doğru cevap E seçeneği olur. İfadesinin sonucu kaçtır? Sinüs eksi 15 derece, sinüs tek fonksiyon olduğu için içindeki eksiği önüne alacak ve eksi sin 15'e eşit olacak. Çarpı kosinüs 70 çarpı kotanjant eksi 10 derece, kotanjant da tek fonksiyon olduğu için eksiği önüne alır. Eksi kotanjant 10 derece olur. Paydamızda yine sinüs 15 derece var. Sin 15 çarpı kosinüs eksi 70, kosinüs fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için içerideki eksiği yutar ve burası kosinüs 70 derece olur. Çarpı devamında da kotanjant 10 derece var. Buradaki ifadeler sadeleştirilebilir ifadelerdir. Bundan dolayı sin 15 ile sin 15 gider. Burada eksi 1 kalır. Kos 70, kos 70 sadeleşir. Burası 1'dir. Eksi kotanjant 10 derece ile artı kotanjant 10 derece sadeleşir. Burada da eksi 1 kalır ve eşittir diyorum. Eksi 1 çarpı 1 eksi 1, eksi 1 çarpı eksi 1'den artı 1 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. İfadesinin sonucu kaçtır? Verilen ifadeyi dikkatli incelediğimde burada herhangi bir trigonometrik dönüşüm yapmama gerek yok. Çünkü pay ve paydadaki açılar aynı açılar, sadece işaretleri farklı. Bundan dolayı açıları düzenliyorum. Sinüs 3pi bölü 2 eksi alfa aynen yazıyorum. Sinüs 3pi bölü 2 eksi alfa çarpı tanjant alfa eksi 2pi açısında da içerideki açıyı eksi parantezine alırsam burası 2pi eksi alfa olur ve daha sonra açının eksisini tanjant tek fonksiyon olduğu için başına alıyorum. Eksi tan 2pi eksi alfa olur. Bölü paydada sinüs alfa eksi 3pi bölü 2 açısını da eksi parantezine alırsam açıyı burası da 3pi bölü 2 eksi alfa olur. Açının eksi işaretini sinüs fonksiyonu tek fonksiyon olduğu için başına alıyorum. Eksi sin 3pi bölü 2 eksi alfa oluyor. Çarpı devamında tanjant 2pi eksi alfayı da aynen yazıyorum. 2pi eksi alfa. Bu eşitlikte ifadeler çarpım ve bölüm şeklinde olduklarından dolayı sadeleştirmeler olur. Burası eksi 1 olacak. Yine tanjantlar da sadeleşir ve payda da eksi 1 kalır. Sonucumuz eksi 1 bölü eksi 1'den artı 1 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Alfa artı beta 360 derece olmak üzere sinüs 360 eksi beta çarpı kosinüs eksi beta bölü sinüs 360 artı alfa çarpı kosinüs alfa eksi 360 derece işleminin sonucu kaçtır? Sinüs 360 eksi beta, betayı eşitliğin diğer tarafına gönderirsem alfa açısı 360 eksi beta olur. Demek ki ben 360 eksi beta yerine alfa yazabilirim. Bundan dolayı açım artık sinüs alfa olur çarpı kosinüs eksi beta, kosinüs çift fonksiyon olduğu için içindeki eksi gider ve burası kosinüs beta olur. Bölü sinüs 360 artı alfa ise bu açı birinci bölgede bir açıdır ve esas ölçüsü de sinüs alfadır. Bundan dolayı sin alfa yazıyorum çarpı kosinüs alfa eksi 360, yine buradaki açıyı eksi parantezine alırsam eksi parantezinde 360 eksi alfa olur ve açının eksisi kosinüs çift fonksiyon olduğu için gider. Burası da kosinüs 360 eksi alfa olur. 360 eksi alfa açısı ise yine alfa artı beta eşittir 360 derece eşitliğinden bu sefer alfayı eşitliğin diğer tarafına gönderirsem beta açısı 360 Eksi alfaya eşit olacak. Burada da açımı değiştiriyorum. Bu açı kosinüs 360 eksi alfa yerine beta yazıyorum. Ve artık buradaki eşitliği sadeleştirirsem ifadeler tamamen sadeleşir ve sonuç artı 1 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Kotanjant eksi 210 derece ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 210 dereceyi esas ölçüye dönüştürebilirim. Fakat bugün tek ve çift fonksiyonları gördüğüm için bu soruyu tek ve çift fonksiyon özelinde çözeceğim. Bundan dolayı kotanjant tek fonksiyon olduğu için içindeki eksiği başına alacak. Eşittir diyorum. Eksi kotanjant 210 derece olur. Burada da eksiği dışarıda tutarak kotanjant 210 dereceyi kotanjant 180 artı 30 derece yazabilirim. Ve parantez içinde dönüşümü yaparsam açımız 180 derece olduğu için fonksiyon isim değiştirmez. Eksi parantez içerisinde kotanjant 30 derece olur. Daha sonra kotanjant 210 derece 3. bölgede olduğu için kotanjantın 3. bölgede işareti artıdır. Bundan dolayı pozitif olur. Eşittir diyorum. Eksi kot 30 derece olacak. Kotanjant 30 derece kök 3'tür. Burası da eksi kök 3 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Tanjant eksi 3pi bölü 4 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Tanjant fonksiyonu tek fonksiyondur. İçindeki eksiği başına alır. Bu ifade eşit olacak. Eksi tanjant 3pi bölü 4'e eksi tanjant pi yerine 180 yazıp dereceye çevirdiğimde 135 derece olur. İşlemlere devam ediyorum. Eksiği dışarıda bırakıyorum. Burayı tanjant 135'i 90 artı 45 yazıyorum ve parantez içindeki işlemim 90 derece olduğu için açı tanjant kotanjanta dönüşür. Kotanjant 45 derece olur. 90 artı 45 135 derece ikinci bölgede olduğu için burada tanjantın işareti eksidir ve eksi kotanjant 45 olur. Bir de parantez dışında eksimiz vardı. Onu da yazıyorum. Burada eksi ile eksinin çarpımından artı kotanjant 45 dereceye eşit olur. Kotanjant 45 derecede artı 1'dir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi tanjant 320 dereceye eşit değildir? Tanjant 320 dereceyi tanjant 360 eksi 40 yazabilirim. Bu da eşit olacak. Açı 360 olduğu için fonksiyon isim değiştirmez. Tanjant 40 dereceye ve tanjant 320 eksi tanjant 40'a da eşit olur. Bundan dolayı A seçeneği cevap olamaz. B seçeneği için tanjant 140'ı tanjant 180 eksi 40 şeklinde yazabilirim. Bu da eşit olacak. Açı 180 derece olduğu için fonksiyon isim değiştirmez. Tanjant 40 derece olur. Tanjant 140 ikinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için B seçeneği de eksi tan 40'a eşittir. C seçeneği için kotanjant 130 dereceyi kotanjant 90 artı 40 derece şeklinde yazabilirim. Bu ifade de eşit olacak. Açı 90 derece olduğu için fonksiyon isim değiştirir. Kotanjant tanjant olur ve alfa açım 40 derece. Kotanjant 130 derece ikinci bölgede kotanjantın işareti eksidir. Bundan dolayı bu eşitlik eksi tan 40 derece olur. C seçeneği de cevap olamaz. D seçeneği için kotanjant 270 artı 40 derece şeklinde yazabilirim. Bu da eşit olacak. 270 dereceden dolayı kotanjant fonksiyonu tanjanta dönüşür. Tanjant 40 derece, kotanjant 310 derece. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti de eksidir. Bundan dolayı eksi tan 40 derece olur. D seçeneği de cevap olamaz. E seçeneği için kotanjant 50 dereceyi kotanjant 90 eksi 40 yazabilirim. Açımız 90 derece. Bundan dolayı kotanjant tanjanta dönüşür ve 40 derece olur. Kotanjant 50 derece birinci bölgededir ve birinci bölgede kotanjantın işareti artıdır. Bundan dolayı sonuç artı tan 40 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Sinüs eksi 120 derece çarpı kosinüs eksi 150 derece bölü tanjant eksi 135 derece işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle sinüs eksi 120, sinüs tek fonksiyon olduğu için işareti başına alır. Eksi sinüs 120 dereceye eşit olacak. Bunu da eksi sinüs 180 eksi 60 şeklinde yazabilirim. Ve parantez içindeki işlemim açım 180 derece, fonksiyon isim değiştirmez. Sinüs 60'a eşit olur. Ve eksi sin 60 derece de sinüs 60 kök 3 bölü 2 olduğundan dolayı sonuç eksi kök 3 bölü 2 olur. Kosinüs eksi 150 derece, kosinüs fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için bu kosinüs 150 dereceye eşittir. Kosinüs 150'yi de kosinüs 180 eksi 30 şeklinde yazabilirim. Bu da eşit olacak. Açımız 180 derece olduğundan fonksiyon isim değiştirmez. Kosinüs 30 derece olur. Kosinüs 150 ikinci bölgede olduğundan işareti eksi olacak ve eksi kos 30 derecede eksi kök 3 bölü 2 olur. Tanjant eksi 135 derece için tanjant tek fonksiyon olduğu için içerideki eksiyi başına alır. Eksi tan 135 derece olur. Bunu da tanjant 180 eksi 45 şeklinde yazabilirim. Bu da eşit olacak. Açı 180 derece, fonksiyon isim değiştirmez. Tanjant 45 derece olur.
Tanjant 135 derece ikinci bölgede olduğundan dolayı işareti eksidir ve önünde bir eksi daha olduğu için eksi çarpı eksiden artı olacak ve tanjant 45 derecede artı 1'dir. Şimdi de bulduğum değerleri yerine yazarak işleme devam ediyorum. Sinüs eksi 120 derece yerine eksi kök 3 bölü 2 çarpı kosinüs eksi 150 derecenin eşiti olan eksi kök 3 bölü 2 ve paydamızda tanjant eksi 135 derece yerine de artı 1 yazıyorum. Eşittir. Eksi kök 3 çarpı eksi kök 3 artı 3 yapar. 3 bölü paydadaki sayılarım 2 çarpı 2'den 4 olur. En alt paydamda da 1 var. Buradan da işlem sonucu bu yukarı çıksa da değişmeyecek. 3 bölü 4 olacak. Doğru cevap E seçeneğidir. P noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? P noktasının koordinatları P'den x eksenine bir dikme indiğimde burada P'nin bir x değeri olacak. Yine P noktasından y eksenine bir dikme indiğimde burada da P noktasının bir y ordinatı olacak. P noktasının koordinatları x ve y'dir. P noktası bir açının bitim kenarı olduğuna göre açı değerini buluyorum. Açı değeri 180 artı alfadır. Buna göre P noktasının x değeri apsisi kosinüs 180 artı alfadır. P noktasının ordinatı sinüs 180 artı alfa olur. Şıklara baktığımda böyle bir eşitlik yok. O zaman bunların dönüşümlerini yapıyorum. Açım 180 derece, isim değiştirmeyecek. Burası kosinüs alfa. 180 artı alfa 3. bölgede, 3. bölgede kosinüsün işareti eksi olur. Virgül. Yine burada açım 180 derece. Fonksiyon sinüs fonksiyonu, isim değiştirmeyecek. Sin alfa olacak. Açı veya P noktası 3. bölgede olduğu için 3. bölgede sinüsün işareti de eksi olur ve P noktasının koordinatları eksi kos alfa ve eksi sin alfadır. Şıklara dikkatli baktığımda doğru cevap E seçeneğidir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.